Bir beyefendi ameliyat olacaktı.
Hı hı.
Dördüncü katta oturuyor. Dördüncü katta oturuyor. Her katta 5 dakika dinlenerek çıkıyor. Adamcağız dördüncü katta evini satacaktı. Ameliyat olması gerekiyor. Parası yok, yetiştiremiyor. Ne olacak, ne yapacak şaşırmışlardı. İksir kullandım. Deneyelim, ne yapalım dedim.
Peki hocam
3 ay kullandıktan sonra 3 ay
3 ay sonra
koşarak inip çıkmaya <laughs> başladı.
rahat rahat inip çıkmaya baş.
Tabii tabii.
Peki hocam, şimdi izleyicilerimizin de aklına gelmiştir. Dördüncü katı çıkamıyor, 5 dakika dinleniyor dediniz. Sigara içenler. Onlar doğal olarak, onlar da bir süre sonra o damarlar tıkanıyor.
Doğal olarak da sigara içenlerin damarları alkol, sigara damarların sertleşmesine sebep oluyor.
Evet.
Elastisitesi kayboluyor.
10 metre bile yürüseler tıkanıp kalıyorlar.
Yürüyemez zamanla tıkanıp kalıyor. İksir kullandığı zaman bütün damarlar açılır. Bütün vücuttaki da. İksirin özelliği.
Damarları bir yerde rahatlatıyor yani hocam, değil mi?
Evet, şurada bakın bir rapor var elimizde. Beyefendi de beyninde hipotalamusun altında hipofiz bezesinde mikroadenom var. Hipofiz bezesi bütün hormonların orkestra şefi gibi.
Nedir hocam? Hı hı.
Hangi organ ne kadar hormon salgılanması gerektiğini hipofiz bezesi emreder. Şundan şu, bundan bu.
Yani vücudumuzun komut merkezi.
Komut merkezi, yani hormonların şefi.
Hı hı.
Bu nohut büyüklüğünde sarımsak gibi sallanan bir organ. Bunun sapında mikroadenom, küçük bir kist oluşur.
Evet.
Toplu iğne başı kadar. İyi huylu veya kötü huylu olabilir.
Hı hı.
Bu beyefendinin de Mevlüt Bey'in kist oluşmuş. Doktoru demiş ki burundan gireriz, ameliyat ederiz. Fakat 6 ay sonra yine çıkar.
Tekrarlar.
Evet, tekrarlar. Yani bununla tekrar ameliyat, tekrar ameliyat.
6 ay sonra tekrar mı ameliyat olması gerekecek?
O da demiş ki hayata küsmüş evde.
Böyle ömür geçmez.
Yan işi bırakmış, her şeyi bırakmış, yan gelip yatmış. Televizyon seyrediyor, yiyor içiyor, yatıyor, yiyor içiyor, yatıyor.
Sosyal hayattan da koparmış.
Her şeyden kopmuş.
Her şeyden.
Öyle olmuş ki ana arteri, şah damarı tıkanmış. %80. Yani beyne artık yeter, oksijen gitmiyor, kan gitmiyor.
Hı hı.
Bana geldi. Maratondan, koşudan gelmiş gibi. Ha, bugün de maraton var.
<laughs> Evet, bugün de maraton var, bütün yollar kapalı.
<laughs> Dedim ki, hayrola maratondan mı geldiniz dedim. Koşu mu vardı? Dedi ki ne maratonu ya dedi. Ne maratonu? Merdiveni çıkamadım ben dedi. Merdiveni çıkamamış. Ter su içinde kalmış. Elini yüzünü siliyor durmadan elinde selpakla mendille.
<laughs> Kaçıncı katta hocam?
İkinci kat.
İkinci kat.
Ter su içinden perişan olmuş. Dedim ki ne oldu? Bütün damarlar tıkalı dedi. Hayata küstüm dedi. Bu doktor ameliyat olursun yine çıkar dedi. Ben de küstüm hayata. Çünkü prolaktin hormonu mikroadenomda aşırı fırlıyor. Kadınlık hormonu prolaktin. Erkekte az olması gerekir. Kadınlarda özellikle emzikli annelerde çok olur. Süt artıran hormon.
Problem değil. Dert etme, 6 hafta kullan. Görürsün dedim.
6 hafta aynı iksiri kullandı ve düzelmeyi gözle gördünüz hocam.
6 hafta. Evet. Burada kolesterolü, tansiyonu, trigliseridi bütün değerleri 6 hafta içerisinde düzeldi ve mikroadenom ikisi.
Hangisidir hocam? İkisi de mi? Şöyle gösterelim ikisini de.
Mikroadenom 6 hafta içerisinde eridi. Yani kistine bir şey kalmadı 6 hafta.
Evet hocam.
Ameliyat olmasına gerek kalmadı. Yani sadece bu mesela başka bir hanımefendi de onda da kist vardı. Prolaktin 124'e yükselmişti.
Siz aradıkları takdirde kist, miyom, nodül, yağ bezesi, tümör rahatsızlıkları olan herkes siz aradıkları takdirde 6 hafta gibi bir sürede bundan kurtulabilecekler hocam.
Evet. Yağ bezinden dolayı bir emekli kurmay albay bana geldi. Burası omuzunda yumurta büyüklüğünde, kolunda ceviz büyüklüğünde. İki tane yağ bezim.
Hı hı.
Ya dedi plaja gidemiyorum. Plaja gittiğim zaman çocuklar bana bakıp gülüyorlar dedi. Ameliyat olmak istemiyorum. Çünkü ameliyat olduğu zaman 40-50 tane birden çıkıyor. Bütün vücudu patates tarlası gibi oluyor. <laughs> Daha kötü oluyor.
Evet hocam.
Bir ameliyat olduğu zaman yayılıyor vücuda.
Böyle bir riski de var.
Yani ameliyat tehlikeli olabiliyor yani.
Hı hı.
Dişisi. Dedi ki yok mu bunun çözümü? Var var. İksir kullandım. İksir. Midesinde de problem vardı. Midedeki problem içinde tonik, gastrite karşı X artı özel bir çay var.
İkisini birlikte kullandı.
Lipom çayı.
Hı hı.
Kullandı. 35 gün geçti. Dedi ki beni aradı. Hiçbir etkisi yok dedi. Dedim ki ya olur mu? Nasıl kullanıyorsun? Günde 3-4 defa 2 yemek kaşığı. Dedim bu tempoyla 3-4 ayda erir. Peki dedi kısa sürede erimesi için ne yapmam lazım? Günde 3-4 defa bir fincan için. İçebiliyorsanız. Ben içemem çünkü biraz sert.
Hı hı.
Ben bir su bardağı bile içerim dedim. Aa, bu komando kurmay albay yani 20 kilometre yüzüyor adamcağız, sporcu.
Vücut sağlam. Evet.
Durmadan spor yapıyor. Ben dedi içerim. Benim hiç problem değil. İçebiliyorsa iç dedim. Hadi bakalım.
Ne kadar sürede iyileşti hocam?
O tam 1,5 ay sonra barfiks çekerken burası ağrıyor, bir sıkıyor, piller gibi dışına fırlamış. İkisi de 6 haftada eridi.
Dışarı çıkmış yani.
Hiçbir şey kalmadı.